üniversiteden bacımı atıyor laikliğe aykırı diye. Hala bugün ordumdan subaylarımı atıyor. Namaz kılıyor diye, laikliğe aykırı diye. Moskova'da bile yok artık bu. Biz devlete karşı değiliz. Çok samimiyim. Devlete karşı olsam onu da söyleyebilecek kadar kişilik sahibi bir insanım elhamdülillah. Devlet bizim, ordu bizim, vatan bizim, Kemal bizim değil, Selanikli. Tamam mı? Ve bu Kemalistler önce gitsin Selanik'i kurtarsınlar. Ondan sonra gelsinler konuşalım burada. Bu toprakları kurtarmak için benim dedelerim şehit oldu cephelerde. Benim bütün dedelerim, senin bütün dedelerin. Mustafa Kemal ile İsmet Paşa'nın dedesi hangi cephede savaştı acaba? Söyleyebilirler mi Kemalist tarihçiler? Öyle kendilerini devlet yerine koyup da lütfen siz alkışlarınızla mukabele edin. Efendim dikkatli olun. Çünkü bu adamlar öyle bir politbüro mekanizması kurmuşlar ki devletin bütün kurumlarına, siyasi partilere, cami derneklerine, tarikatlara kadar Sayın Türkeş de bunu bir televizyon programında itiraf etti. Geçen aylarda. Hasan Mezarci kontrgerilla ile ilgili önerge veriyor. Ya efendim bu devlete karşı diyorlar. Bir hainler. Kontrgerilla devlet mi? Genelkurmay Başkanı ne diyor? Geçenlerde açıklama yapıyor. Tabii o da ayrı bir şey. Diyor ki ordu laiklik konusunda hassastır diyor. Fesubhanallah. Bu millet Müslüman. Müslüman milletin evladından meydana gelmiş olan da bir ordu bu. Millet hangi konuda hassassa o milletin ordusu da o konuda hassastır. Biz biliyoruz, biz de askerlik yaptık. Bu millet İslam konusunda hassastır. Hassasiyetini de Sivas'ta göstermiştir. Ve bu milletin evladından meydana gelmiş ordu kışlanın kapısından girerken dinini dışarıda bırakmıyor ya. Laiklik konusunda hassas olan ordu değildir. Ordu İslam konusunda hassas. Ordu bizim evladımız. Laiklik konusunda hassas olan Genelkurmay'ın arkasındaki tek parti döneminden kalma darbeci zihniyettir. Ordu değil. Ordu adına konuşuyor. Tabi yani bizim orada affedersiniz bir Emine gelin var. Tabi Karadenizliler gelin derler gelene. 60 yaşında da olsa gelindir o hep. Bizim Emine gelin de 60'ından fazla tabi. Bir gün anlatıyor. Benim de yakınım olur.
Diyor ki komşuya gittim diyor. Komşunun karısı diyor çok dırdır. Durmadan diyor, ben yumuşatmak için biraz da öyle ara sıra çıkıyorum. Ciddi konular, zor konular kolay dinlenemiyor, kolay anlaşılamıyor. Komşuya gittim diyor. Bizim diyor komşunun karısı diyor, ismini söylüyor. Çok dırdır diyor. Durmadan dırdır ediyor, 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 ediyor diyor. O adam da bunu 40 seneden beri dinliyor diyor. Adam artık alışmış. Kadın dırdır ediyor mu etmiyor mu fark etmiyor. Adam oturmuş posta. O dırdır ediyor, bu subhanallah çekiyor. Subhanallah, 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 subhanallah. Bir saat sonra adam tesbihi bırakıyor, karıya bir tane vuruyor. Yine tesbih çekmeye devam ediyor. Hanım da yine başlıyor ağlamaya bu sefer, dırdırı daha da artırıyor. Bir daha vurdu diyor bir saat sonra diyor. Kadın daha feryat etti diyor. Yine dırdırı diyor artırdı. Adam bir daha vurunca diyor dayanamadım diyor. Döndüm diyor o dırdır eden kadına. Gı dedim diyor. Dema da yema. <laughs> Şimdi evet, dema da yema. Yani niye Hasan Mezarcı'yı konuşturuyorsun Sayın Genelkurmay Başkanı? Sen misin bu memleketin en akıllısı? Biz bilmiyor muyuz bu işleri? Milletin hangi konuda hassas olduğunu, ordunun hangi konuda hassas olduğunu, bu laiklik denilen şeyin ne olduğunu biz bilmiyor muyuz? Yeter artık canım. Ne demek yani benim ordum Halk Partisi Genelkurmayı gibi davranacak benim Genelkurmayım. Laiklik Halk Partisi'nin altı okundan biridir. Tek parti döneminin altı okundan bir tanesi de laikliktir. Bu genelkurmay Halk Partisi Genelkurmayı mı? Milletin Genelkurmayı mı? Yani buramıza geldi canım, ayıp artık. Aklını başına alsın herkes. Genelkurmay'ın görevi sınırları korumaktır, sınırları. Genelkurmay'ın görevi vatanı korumaktır, laikliği korumak değil. Laikliğin partileri var. CHP ve SHP ne duruyor? Alsınlar oklarını soksunlar gözlerine. Bunun partisi var burada, partisi. Genelkurmay bu işe karışmasın. Genelkurmay siyasi meselelere karışmasın. Siyaset Genelkurmay'ın işi değil. Genelkurmay'ın işi güvenliktir. İç güvenlik, dış güvenliktir. Ne karışıyor Genelkurmay laikliğe? Ne karışıyor Genelkurmay altı oka? Ha bu bantları dinliyorlar. Bakın bak, ne oldu biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Ben çok mutlu oluyorum bunu hissettikçe. Türkiye'de ne kadar polis varsa benim peşime taktılar. Allah razı olsun, bu polisler de beni görev mecburiyeti içinde dinliyorlar. En fazla beni polisler seviyor. O hale geldi. <laughs> Şimdi Şimdi haber alıyorum ki büyük bir heyecanla nerede konferans verirsem subaylar da alıyorlarmış, onu dinliyorlarmış. Yani inşallah onlar da etkilenecek. Subaylar da bizim çocuklarımız, bizim evladımız. Biz onlara karşı değiliz. Onlar da bize karşı olamazlar. Biz bu altı ok düzenine karşıyız. Biz Halk Partisi'nin altı okuna, onun kurumlarına, onun devrimlerine, onun ilkelerine karşıyız. Devlet adına da olsa bu dayatmayı kabul etmiyoruz. Ve Genelkurmay'ın görevi Halk Partisi'nin altı okunu korumak değil, milleti korumaktır, sınırları korumaktır. Bu işe de karışmasın artık. Böyle yaptığı sürece milletle devlet, yani ordu karşı karşıya gelir. Niye? Niye gelir? Laiklik demişsiniz, hilafeti kaldırmışsınız. Laiklik demişsiniz, İslam hukukunu kaldırmışsınız. Laiklik demişsiniz, ezan yasaklamışsınız. Laiklik demişsiniz, Kur'an yasaklamışsınız. Laiklik demişsiniz, 1950'ye kadar bu memlekette elif va cüzü basılmadı. Allahu Ekber sadalarıyla 6 asır inleyen minarelerimizdeki ezanı Yunan durduramadı, İngiliz durduramadı, Fransız durduramadı. Bu hainler laiklik adına Tanrı uludur diye unuttular bu milleti. Minarelerimize. Ha! Ve hala bugün benim ordumdan 1200 tane subayı namaz kıldığı için atıyor bunlar. Dosyaların hepsi elimizde. Allah'a hamdolsun, hesabını da sorduk İnsan Hakları Komisyonu'nda. Bizim subaylarımızı kim atıyor namaz kıldığı için? Moskova'da bile böyle bir uygulama yok. Kim, kimin adına benim ordumun arkasında halt karıştırıyor? Benim genelkurmayımın arkasında halt karıştırıyor. Biz bunun hesabını soruyoruz. Ve ordumuzu da bu ihanetten, Genelkurmay'ın arkasındaki o karanlık ihanetten ordumuzu da kurtarmaya çalışıyoruz. Açık söyleyeyim. Subaylarımızı da kurtarmaya çalışıyoruz. Öyleyse subaylarımızın bize yardımcı olması lazım. Bu vatanı seven, bu milleti seven, bu devleti seven, bu kültürü seven, bu dini seven, bu tarihi seven subaylarımızın da bize yardımcı olmaları gerekir. Vay, bir bakıyorum ki benim Genelkurmay Başkanım çıkıyor. Ordu laiklik konusunda hassastır diyor. Laiklik ne? Halk Partisi'nin altı oku. Peki sana ne bundan? Sen tek parti genelkurmayı mısın yani? Yıl 1993, bizim genelkurmay hala tek parti var zannediyor. Görüyor musunuz? Kafa 23. Yani tabii 23'te ne okumuşsa şablon neyse aynen onu okuyor kışlada. Hastalık burada, çıkamıyor ondan. Dolayısıyla tek parti genelkurmayı gibi davranıyor. Neyse, bu arada ben bunları söyledim ama şunu da söylemek istiyorum. Bu genelkurmayın terfi meselesi var ya, onunla ilgili bir cümle söylemek istiyorum. Bakın, Millette ne varsa orduda da aynısı var. İnanç bakımından millette ne var? Genelkurmay'da da o var. Hiç merak etmeyin. Millet nasılsa milletin genelkurmayı da odur, askeri de odur. Millet nasılsa milletin bürokrasisi de o. Millet nasılsa meclisi de o. Ne daha iyi ne daha